Evet.
Deryalı, deryalı, deryalı fikirler.
Derya.
Deryalı, deryalı, deryalı fikirler.
Güzel mi?
Çok güzel.
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum.
Biliyorum.
Bir daha söyle.
Evet. E, bir daha söyle. Güzel mi?
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Semen gel ya, gel gel gel.
Vallahi ben çok merak ettim bunu.
E, gel gel, bugünkü fikirler harika. Yine kilitli poşetten devam ediyoruz ama bugün fikirler harika.
Hazırız.
Hı?
Neyden başlamak isteriz Sibel?
Şimdi önce bir e, çocuğumuzun dişi düşer ya, hani ilk dişini değiştirir.
Ay.
Şimdi bunu da eşe dosta hani göstermek isteriz ya da çocuğumuz göstermek ister ama dişi de saklamak isteriz, korkarız kaybolmasın <laughs> diye.
Evet.
O zaman kilitli poşetin içine koyarız. Çocuğumuza deriz ki bunun içinde göster ki kaybolmasın.
Bu kadar büyüğüne yapmayız herhalde.
E, elbette ki küçüğüne yaparız.
Küçük bir şeye yaparız. Evet. İyi fikir, üstünü de yazarız.
Evet.
Çocuğumuzun dişi, mesela bana da Allah nasip etsin.
Olacak.
Ali'nin dişi işte şu gün şu saatte ilk dişi e, çıktı gibi.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Güzel.
Hı hı.
Ne yapılırdı o diş? <clears throat> Diş göbek bağı atılırdı değil mi şeye?
Benim, benimki duruyor değil mi anne?
Ha?
Atılır.
Evet, e, bugün aramızda Semen'in annesi de e, bizimle birlikte. Az sonra sizi yayına alacağım. Mikrofon takın. Ay, bir iki dakika iki kelam ederiz şurada. Merak etsinler, göstermeyin.
Menba geldi.
Ee, evet, esas e, bakalım o bize neler diyecek.
<laughs>
Bir eleştiri de yapsın bize.
Aman <laughs> eyvahlar olsun.
Yapsın vallahi. Aa, vallahi. Evet. Ee,
Bisküvi hamuru hazırlarken, renkli hazırlarken bisküvi
ne hamuru?
Bisküvi.
hamuru.
Ha, tamam.
Ee, o gıda boyaları ellerimizi boyar ya, hamuru kilitli poşetin içine koyup gıda boyasını da serpip kapatıp hani böyle yoğurup sonra şekil verirsek ellerimizi boyanmaktan koruruz.
Ha.
Evet.
Ee, mutfaktaki atık yağları
Ha, bak bu çok önemli
Evet.
kızarmış, evet.
bir şey.
E, lavaboya dökmek yerine bu kilitli poşetin içine döküp ağzını bir güzel kilitleyip çöpe atabiliriz.
Evet, e, şimdi bu atık yağ konusu çok önemli.
Çok önemli.
Hı?
E, bir kaça telefon ediyorduk da gelip alıyorlardı, o onu söyleyebiliyor muyuz Mustafa?
Gelip alıyorlar, evet.
Ben bir iki kere yaptım. Her belediyenin atık yağ toplama üniteleri, e, efendim
Hı?
Evet.
birimleri diyeyim var.
Gelip kapıdan alıyorlar.
E, atık yağlar mutfak lavabomuzdan kanalizasyona, oradan denizlere veya nehirlere karışıyor. Yağ suyun yüzeyine çıkıyor. Böylece denizlerin yüzeyini e, kaplıyor ve balıklarımız nefes alamıyor.
Hı hı. Evet.
Yani her şey, hiçbir şey tek başına bir şey değil. Her şey birbirine bağlı.
Doğru. Tetikliyor bir şeyleri ve kimse hani bir tek ben at- atıyorum ne olur diye düşünmesin.
Hı?
Düşünün ki İstanbul'da milyonlarca konut var.
Evet.
Evet.
Herkes birer litre yağ atsa bir tanker, bir koca gemi kadar yağ eder.
Bak bak, bir litrelik yağ atığı bir milyon litre içme suyunu kirletebiliyor.
Evet. Evet.
İçme suyumuza da
Aman çoluğumuz
Hı hı.
karışıyor.
çocuğumuz var.
Hı?
Herkes geleceği düşünmek zorunda.
Evet.
Aynen. Yani doğayı korumak tek bir şeyle olmuyor.
Her şeyle oluyor. Her şey.
Sürekli bu konuya dikkat etmek
Hı?
Evet.
gerekiyor.
Sonra bir ton atık yağın dönüştürülmesiyle ülke ekonomisi bin T L kazanç sağlıyor. bin T L olamaz ya, daha fazladır.
Yani şöyle düşünün, o yağları toplayıp sonra başka yerlerde kullanılacak hale getiriyorlar.
Tabii.
Sanayide kullanılacak hale
Hı? Hı?
Evet.
getiriyorlar.
Ee, bunu araştırın. Telefon edin. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Evet evet gelip alıyorlarmış.
Ay, hemen gelip alıyorlar.
Hı?
Hemen gelip alıyorlar. Evet. Ee, şimdi ya atık yağları da bu şekilde e, saklayabiliyoruz.
Hı?
Sonra
Atıyoruz. Şimdi kuşlara yem yapmak için bu e, kilitli poşetlerin içine şu kuş yemini koyuyoruz.
He?
Sonra içine fındık kreması.
heh.
Allah ne güzel.
Bunu koyuyoruz.
Evet. Bir, tamam. Bir dakika. Şimdi ne koyuyorsun?
Peki. Fındık kreması koyuyorum.
Heh, tamam.
Şöyle yapıp, zannediyorum bu kadar yeter herhalde. Şunu içinde hiç elimizi şey yapmadan Derya'nın.
Biraz daha içine kay.
Elinizi kirletmiyorsunuz ha?
Hı?
Bir dakika. Heh, tamam. Evet. Sonra
Daha sonra onu alıp şu şeyler, kozalaklar, kozalakların üstüne ben oradan elimle alacağım.
Ha.
tamam.
Ya da içine de atıp bulayabiliriz de buna
İçine atıp kozalağı bulun.
Evet, bulasan daha iyi olacak.
isterseniz. Hı. Şöyle yapıp. Bunu da böyle ağaca astığımız zaman kuşlar üstünden besleniyorlar.
Ay çok iyi fikir.
Çok güzel fikir
Harika fikir.
Hı?
Sibel bu.
Aydınlandım resmen. Bu çok hoşuma gitti. Ben bunu yapacağım.
Çok hoş.
Şöyle.
Kozalak da şey. Evet, şimdi daha çok
Bakın. Ha, daha yap, evet.
Ay ne kadar
yedirebilirsiniz evde
Şöyle her
şeker.
elinizle.
tarafına üstüne de ekebiliriz de şimdi.
Şimdi biraz daha kaldı.
Yapışacak. Bunu da böyle ağaca asacağız.
Bence şimdi mesela şunun için bunun daha geniş bir kap olsa mesela, değil mi?
Hı.
Daha çok bulayabilirsiniz tabii.
Evet, bulayabiliriz.
Kuşlara yemlik.
Çok iyi fikir.
Doğal.
Süper güzel fikir bu. Bayıldım. Kuşlara hani ekmek veriyoruz ya. Ee, bir gün burada pa, e, para programda
Ekmek zararlı demiştik, hatırlıyorsunuz.
Hı hı.
konuştuk. Bir yetkili bilgili vardı. Ee, o kuşların midelerinde hani zararlı hale dönüşebiliyormuş. Ee, bir, bir şey anlatıldı, şu an çok aklımda yok ama iyi değilmiş. Ben o gün bugün hani ekmek
Vermeyin.
Hı.
verirdim, çatıya koyardım falan, vermiyorum. Ne olacak? Biraz kuş yemi alarak bunu yapabiliriz.
Tabii.
Evet.
Bu çok iyi fikir Sibel.
Hı, hı, çok güzel.
Bravo.
Hem de çok şık.
Evet.
Şimdi evde sabunlarımız, sabunları kullandık, kullandık.
He?
Çok böyle küçük küçük kalır artık sabunlayamaz hale geliriz ya, onları atmıyoruz.
Şimdi biz tabii şov olsun diye yenileri aldık, böyle küçük yaptık.
Evet.
Bir de ben e, sabunu bu şekilde yaparım.
Rendelediniz.
Küçük tüllerin arasına koyarım. Çok kokusunu sevdiğim sabunu. Böyle yaparım.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Rende.
Rende, normal mutfak
Hı.
Rendeyle yaparım. Bu benim ta genç kızlığımdan beri yaptığım bir şey.
rendesiyle.
Bir, bir sabunu çok severim. Onun kokusunu çok hoşuma gider.
Hı.
Bunu bir tülün içine kapatırım ya da bir çorap olabilir, naylon çorap.
Evet.
Kapatın çekmecelere, çamaşırlarınızın arasına, çoraplarınızın arasına, hem de güve de gelmez.
Evet.
Ee, çok iyi fikir değil mi?
Harika.
Şimdi biz böyle erittireceğiz. Gel Sibel.
Şunları.
Ee, bakın kalmış sabunlar atmıyorsunuz, bir yerde biriktiriyorsunuz.
Ha.
Ee, ve biz buradan da Semen'in mutfağına doğru da geçiş yapalım.
Tamam. Benmari usulü yok, eritiyoruz.
Bir şey daha kaldı mı? Al onu da.
Verin ben
Daha sonra da silikon kalıba döküyoruz.
Evet, gel Sibel. Arkadaşlar bu masayı kaldıralım.
Geldim.
Ee, ben onlara doğru iteyim bunu.
Pardon.
Bir saniye.
böyle
Evet.
Onu.
yapalım.
Hı.
Ha?
Evet.
Evet. Şimdi e, bence Sibel benmariye
Tencerenin içinde su var.
Direkt suya da koyabiliriz.
gir. Direkt suya koy.
Bence de e, Deryam sıcak değil mi?
Hiç uğraşma. Yok yok.
İşte.
Koy suya.
Bu burada eriyecek poşetin içinde.
Sonra onu kalıba mı dök?
E, geçen gün çikolatayı bu şekilde yapmıştık Semen.
Hı?
Aha.
E, bu çok iyi fikir. Kalmış artık sabunlarınızı veya rengarenk sabun yapmak istiyorsunuz.
Ha, direkt peki
E, bir fikir daha vereceğim burada. Çocuklarınızın e, şey boyalarını, pastel boyalarını
Pastel boya.
pastel boyalarını.
bu şekilde erittirebilirsiniz. Veya pastel boyalar için daha önce çalışma yapmıştık. Bu silikon kalıplara kırık, dökük pastel boyaları böyle küçük küçük koyuyoruz renk renk. Ondan sonra bunu fırına koyuyoruz. E, eriyinceye kadar
Süper.
Hı hı.
bekliyoruz, çıkartıyoruz. Kalp şeklinde pastel boyalarımız oluyor.
Evet.
Bunu e,
Rengarenk.
Rengarenk hem de.
hatırlayın, internette de pek çok yerde var ama bilmeyenler için söylüyoruz. Bu burada eridiği zaman
Bir şey soracağım. Direkt eri yaparken acaba naylon erir mi? Suyun içinde.
eriyebilir.
Onun için. Hı hı.
Eriyebilir. O zaman getireyim.
Çok şey yapmadım.
Doğru söylüyorsun.
Dışarıda tuttum ha.
Bak nasıl temkinli, orada değdirmiyor onu.
Ne olur ne olmaz.
Çünkü çikolatada çünkü böyle bir dipnot söyle yani öyle erittirmemişlerdi de oradan aklıma geldi.
Ha, tamam, iyi.
Ha böyle dursun.
Öyle o zaman erisin orada. Ayrıca şu kilitli poşetlere biraz sonra göstereceğim. Bunun içinde içinde laf de laf projemiz var.
Ha.
Az sonra bunu e, birisine hediye edeceğim. İçinde e, bakın taşı da var. Biz yaptığımız şeyi bu şekilde satıyorduk. Şu kilitli poşetler de bugün elimizde kalmamış. Eminönü'nden söyledim, gelecek inşallah.
Hı hı.
Ee, asıl bu kilitli poşetleri ben çok kullanıyorum. Çok şeffaf olduğu için ee, ve hiçbir şey olmadığı için.
Ben de evimde çok kullanıyorum.
Değil mi? Çok
Her tür şeyi stoklamak için.
ya makyaj malzemeleri, ilaçlar, dün, üç gündür buna e, yapıyoruz.
Vidaları kategorize ederim. Odaklandınız mı?
E, evet.
<laughs>